on altı Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarihli bir Amerikan gazetesinde İstanbul gazetenin ifadesiyle Muhammedi inanışın merkezi ve Mustafa Kemal de büyük bir politik dini imparatorluk kurmayı planlayan İslam'ın yeni lideri olarak anılıyor. on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarihli bir başka Amerikan gazetesi Mustafa Kemal'in yeni bir Müslüman imparatorluk planladığını, Yunanlıların hezimetinin de bunun ilk adımı olduğunu söylüyor. İlginç değil mi? Şimdi bir yere daha geliyorum. on Ekim bin dokuz yüz yirmi iki tarihli bir Amerikan gazetesi Mustafa Kemal'i korkunç Türklerin en korkuncu olarak nitelendiriyor. on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi iki tarihli bir Amerikan gazetesi ise Mustafa Kemal'i bir terör sembolü olarak tanımlıyor. Bu haberlerin bugünkülerden farkı var mı? Dün böyle yaptılar, bugün de aynısını yapıyorlar. Değişen bir şey yok. Bu haberlerin on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide imzalanan Mudanya Mütarekesi'nin hemen öncesi ve sonrasına denk gelmesine özellikle dikkatinizi çekiyorum. Verdiğim örneklerden de anlaşılacağı üzere ne zaman bu millet ayağa kalkmaya çalışsa hemen terörist ve korkunç olmakla suçlanarak hakkımızda olumsuz bir algı oluşturulmaya çalışılıyor. Bugün Avrupa ve Amerika medyasını takip ettiğinizde benzer ithamların şahsım ve günümüz Türkiye'si içinde yapıldığına şahit olursunuz. Bu durum gösteriyor ki biz millet olarak doğru yoldayız. Dün ülkemiz aleyhine oluşturulmaya çalışılan algı, Kurtuluş Savaşımızı başarıyla sonuçlandırmamıza ve yeni devletimizi kurmamıza engel olmamıştı. Bugün de benzer gayretler iki bin yirmi üç hedeflerimize ulaşmamıza, demokraside ve ekonomide dünyanın en ileri ülkeleri arasına girmemize engel olamayacaktır. İşte sene iki bin iki. I M F'e olan borcumuz yirmi üç buçuk milyar dolar.
Bizi sadece paramızı yönetmekle kalmadılar. Aynı zamanda siyaseten yönetmeye çalışıyorlardı. Davos'taki bir toplantıda o zamanki I M F başkanı bana siyasi akıl vermeye kalktı. Kendisine şunu söyledim. Siz taksitlerinizi almaya bakın. Bize siyasi akıl veremezsiniz. Ülkemi siyasette ben yönetirim. Tabii biraz böyle abondene oldu. Taksitlerinizi alıyor musunuz? Sustu. Alıyor musunuz? Onu söyle bana. Alıyoruz dedi. Sene iki bin on üç artık bizim I M F'e borcumuz kalmadı. Bitti, defteri kapadık. Girişimcilerimizi bu tür kirli propaganda çalışmalarına aldırmadan ülkemize özellikle güvenmeye davet ediyorum. İşte az önce ödülleri verdiğimiz girişimciler sadece ülkemizde bazı semboller. Daha tok, evvelallah girişimcilerimiz var. Üretiyoruz, üreteceğiz. Ve evvelallah bu yarışta öne çıkıyoruz ve çıkacağız. Bunun başka alternatifi yok. Küresel ekonomide rakiplerimiz ve dostlarımız elbette olacaktır. Büyümemize katkı veren dostlarımız bizimle birlikte kazanacak. Algı operasyonlarıyla bize çelme takmaya çalışan rakiplerimiz ise yalanlarının altında ezilip kalacaklardır. Değerli misafirler, dilimize yenilikçilik olarak çevrilen inovasyon ile fırsatları değerlendirme çabası olarak ifade edebileceğimiz girişimcilik esasen bizim milletimizin fıtratına çok uygundur. Birkaç örnekle bu ifademi desteklemek istiyorum. Belki garibinize gidecek. Dolmuş dediğimiz taşımacılık şekli bu bizim ülkemize mahsustur. Başkalarında pek yoktur. Peki nasıl ortaya çıkmıştır derseniz, eminim başka yerlerde başka rivayetleri vardır. Ama bunlardan bir tanesi şu şekildedir. bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik buhranı dünyanın her ülkesi gibi tabii Türkiye'yi de etkilemiştir. Cağaloğlu'nda taksicilik yapan bir vatandaşımız akşam evine kontak açmadan gitmeye başlar. Devamlı müşterisi olan bir Musevi vatandaşımızın da parası olmadığı için artık taksisine binemeyeceğini söylemesi üzerine aynı yönde giden dört müşterisine hepsini birlikte taşımayı da ve ücreti dörde bölmeyi teklif eder. Nasıl?
Tabii şoför de akıllı, Türk ya. Müşteriler de akıllı, Türk ya. Böldüler. Müşterilerinin kabul etmesi üzerine işi biraz daha büyütüp Karaköy iskelesinden sabit bir ücretle Taksim'e müşteri taşımaya başlar. Böylece bu iş tutar ve giderek yaygınlaşır. İşte sana dolmuş. Bir başka örnek arabalı vapurlardır. Bunlar da Türk icadıdır. Osmanlı döneminde şirketi Hayriye'ye yönetici olarak atanan Hüseyin Haki Efendi diğer pek çok yeniliğin yanı sıra yolcuları ve arabaları birlikte karşıya taşıyacak bir vapur projesi geliştirir. Rahmetli babam da şirketi Hayriye'de çalışmıştır. Bu vapuru inşa ettirmek istediği İngilizler konuyu anlayamadığı için şirketinin baş mimarını Londra'ya gönderip ne istediğini tarif ettirmek zorunda kalır. Çünkü o tarihte Londra'da karşıdan karşıya nehir ve deniz ulaşımı iki kıyı arasında halatla veya zincirle çekilen sallar vasıtasıyla yapılmaktadır. Bu örnekleri artırmak mümkündür. Önemli olan ihtiyacı tespit etmek ve buna pratik, uygulanabilir, uygun maliyetli, sürdürülebilir bir çözüm bulmaktır. Bizim insanımız öyle zor şartlarda, öyle imkansızlıklar içinde, öyle pratik çözümler üretiyor ki bunların ticari boyuta taşınamıyor olması gerçekten akıl alır gibi değil. Anadolu'ya gittiğimizde Ankara'nın, İstanbul'un, Bursa'nın, Konya'nın, Kayseri'nin, Kocaeli'nin, Manisa'nın sanayi bölgelerini gezdiğimizde gördüğümüz o bütün manzaralar karşısında hayretler içerisinde kalıyoruz. Her biri birer inovasyon örneği, nice çalışma, nice emek, nice ürün atölyelerin dört duvarı arasında heba olup gidiyor.